E, Daire Başkanım Rıza Hasankal orada. Bakanlık Daire Başkanı. Ha, yayın mı?
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür.
Bronz madalya aldım. Duygu düşüncelerini alalım.
Ee, tabii ki ülkeme tekrardan bir olimpiyat madalyası kazandığımdan dolayı mutluyum. Ee, bir yönden de üzüntülüyüm. Hedefime yine ulaşamadım. Yani bu kadar e, çok istediğim bir altın madalyaya ulaşamamak e, diğer madalyaları alınca <laughs> beni üzüyor tabii. Ama e, buna şükürler, şükürler olsun diyorum. Çünkü e, hiç madalya alamamaktan daha iyidir. E, sadece hedefimi gerçekleştiremediğim için üzüntülüyüm. E, ve bu böylelikle bana iki bin yirmi dördüne yirmi dörde kadar e, bu işi yapma gereği duydurdu. Çünkü e, orada da kendimi denemek istiyorum. E, bu kadar başarıyı bir altınla taçlandırmak hep hayalim oldu. E, inşallah o hayalimin peşinden gitmeye devam edeceğim. E, zorlu bir rakibimdi. Yani elimden geleni de yaptığını düşünüyorum. Elimden geleni de yaptığını düşünüyorum ve çok iyi de çalıştığımı düşünüyorum. Yani e, iyi de hazırlandım bu olimpiyatlara. Ama nasip olmadı yine.
Ee, oradaki hava nasıldı? Altın madalya da aldı Mete Gazoz. Onlar için neler düşünüyorsun?
Evet. Ya tabii ki e, kardeşim, genç bir kardeşimiz ve ilk e, ikinci olimpiyatların altın madalyası alması tabii bizi sevindirdi. E, iyi oldu ülkemiz için, e, ta, e, milli takım için çok e, moral oldu. E, ve diğer arkadaşlar, bronz alan arkadaşlar var, finale kalan arkadaşlar var şu anda boksta. E, onlar da inşallah ülkemize ikinci, üçüncü altın madalyalar getireceğine inanıyorum. Ee, inşallah bu olimpiyat bir rekor olimpiyat olur. Yani on iki on üç tane madalya alma şansımız var. İnşallah onlar gerçekleşir. Ee, ne kadar çok kazanırsak o kadar ülkemiz için iyi olduğunu düşünüyorum madalyalar.
Son olarak iki bin yirmi dört için hedef.
Hedef <laughs> yani bu hedefimiz belli zaten, alamadığımız altın madalya. Bu üçüncü olimpiyat, üçüncü olimpiyat madalyam ama nasip olmadı. Ee, yine hedefim belli yani. Eğer çok çok kendimi iyi koruyup yani gücümü muhafaza edersem tabii ki altın madalyayı en büyük hedefim. Ee, zaten altın madalya alabile, alamayacak bir e, şey olursa vücudumda, hani e, formsuzluk olursa hani gitmeyebilirim de yani, öyle bir şey de var yani. Sonuçta güçlü gitmem, sonuçta güçlü gitmem gerekiyor. Çok sağ olun.
Bir fotoğraf alalım. Biraz geri alırsın. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Emre tut, Emre tut.